Marketten buzdolabı alayım. Şimdi bunu götüreyim. Kanka bak yeni buzdolabı aldım. Kanka ama bu zaman makinesi gibi. Ya boşver neyse içini açacağım. Ya neyse ben inanmam sen git. Korkak olma gel. Of iyi aç hadi.
Çok iyi lan satranç.
Kanka bu ne? Kanka buzdolabı ya de. Ya bu zaman makinesi de neyse girek. Ama buzdolabıysa kafamızı çarparız da neyse. Ya bu zaman makinesi bence. Kaç ç ç. Hayır geliyor. Bu niye dondu ki? Bilmem neyse yukarı gidek dünyaya gidiyoruz öyle. Tamam. Lan uzaya geldik. Evet ve zaman geriye gitmemiş meteor geliyor. Dur onu durduracağım sen de gel. Yaşasın dünyayı kurtardık neyse dünyaya gidek. Tamam. Oha dinozor gelmiş buraya ama bir şey yapmıyor. Evet neyse ona yemek verek.
Neyse markete gidek. Tamam da değişik şey alma. Ya sen bana inan alacağım ben, doğru düzgün.